Geleceğim işte. Görmedim, desteklerinizi bekliyorum.
Merhaba Cem abi.
Nasılsın, iyi misin? Bir fotoğraf alalım, gel.
Teşekkür ederim, iyiyim.
Sizden bahsediyorduk. Hoş geldin başkanım. Hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederim.
Yanınızdayız.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Imkaniyetli görevler diliyorum.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Sizin.
Sizin destekleriniz de başarı olacak. Destek verirseniz sevinirim.
Kesinlikle. Nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum başkanım. Güzel olacak inşallah.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Çok sağ olun. Gel gel sarılarım, gel sana gel.
Ya başkan ya. <laughs> İyi, seni görmek keyifli oluyorum ben ya.
Ne haber, nasılsın? Sen bizim kızı aldın tabii, rahatsın burada.
Ya almış.
Kızımıza iyi bakıyorsun değil mi?
Bakmasam bu kadar güler yüz olur muydu ya?
<laughs> Öyle mi? <laughs> O yüzden ayağa kalktın hemen. <laughs>